Dağılalım arkadaşlar.
Hocam,
Buyurun Zehra Hanım.
biraz konuşabilir miyiz? Hocam,
Teşekkürler Seval Hanım.
Bir şey değil hocam.
teşekkürler.
Buyurun.
Hocam ben dedemin duymasını hiç istememiştim ama eniştem söylemiş. Size bir teşekkür etmek istiyor.
Rica ederim canım yani teşekküre gerek yok. Kim olsa aynı şey yapardı.
Yani tabii. Hocam da beni kurtardığınızı öğrenince sizi iyice benimsedi. Damadı olarak görüyor. Şimdi ona gerçeği anlatırsam yüreğine iner. Allah korusun. Anlayacağınız çok zor durumdayım. Hocam benimle sahte evlilik yapar mısınız? Biliyorum sizinle sahte evlilik fikri bile saçma tabii. Size aşık olduğumu söyledim ya. Var mı ötesi? Evet, sizden bir cevap bekliyorum.
Olmaz. Olmaz Zehra Hanım. Sonuçta ben yani bir din adamıyım. Örnek olduğum insanlar var burada. Diyanet benim sahte evlilik yaptığımı öğrense benim halim ne olur? Bir düşünün.
Öğrenmez hocam, olur mu öyle şey? Kimse öğrenmez. Lütfen söz veriyorum, aramızda kalacak. Dedem zaten öğrense beni mahveder.
Maalesef Zehra Hanım. Yani bu konuda size yardımcı olamayacağım. Ezan okudu. Kusura bakmayın, benim gitmem lazım. İyi günler Zehra Hanım.
Zehra ne oldu? Ne dedi?
Kabul etmedi.
Yapma ya.
Ne yapacağız şimdi Selin?